Duru.
Patemden düştüm.
Ama anneciğim ya, dizliklerini takmayı unutmuşsun yavrum ya. Hem evin içinde paten sürülmez, bilmiyor musun?
Anne ama biliyorum.
Neden sürmeye çalışıyorsun?
Ama daha yeni öğrendik anne.
Ama bir dakika. Öyle olmaz ki Duru. Evin içinde kullanılmaz bunlar.
Anne ben çok sürmek istiyorum. Dışarıda yağmur yağıyor, çıkamam.
Olmaz kızım ya, düşeceksin, korkuyorum.
Olur. Birazcık alıştırma yapmam gerekiyor.
Duru dikkat et.
Anne. Ama acımadı.
Ne?
Acımıyor.
Acımadı mı?
Acımıyor. Alın.
Ya acımaz ama çarpabilirsin eşyaları. Az önce çarptın. Ay düşeceksin anneciğim, bak tutayım ben seni.
İyi bari acımadı anne.
Dur ben seni tutayım ne olursun.
Anne. Anne anne.
Gel. Gel.
Anne dur, peçete kaldı.
Ay.
Anne.
Ay yavaş yavaş. Versen peçeteyi. Azıcık sür tamam, sonra kaldıracağım.
Ya hayır.
Dışarıda olur anneciğim paten. Evin içinde paten olmaz.
Hayır olur.
Ya sen az önce düştün Duru, bak gene aynı yerde sürüyorsun. Tekrar düşeceksin.
Ama anne ya, ama ben istiyorum.
Ay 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 dikkat et.
Yani bir şey olmaz bana ya.
Hızlı gitme bari.
Hayır git.
Duvara toslayacaksın. Ya Duru. Ya Duru geri geri olmaz anneciğim ya. Sen neler yapmaya çalışıyorsun?
Alıştırma yapıyorum.
Alıştırma böyle mi olur?
Olur.
Ay. Bak şimdi bir şey gelecek başına. Duruş. Hadi annem artık yeter.
Olmaz.
Hadi yeter bu kadar.
Hayır.
Bu kadar paten keyfi yeter.
Hayır. Ne?
Ay ay. Ya ben tutayım gel. Ay yine mi düştün Duru? Ay yavaş yavaş. Sakin sakin sakin. Yavaş yavaş çıkarıyoruz. Hadi anneciğim.
Vay.
Aferin.
Uy.
Yavaş yavaş. Heh, çıkart bakalım anneciğim hadi. Çıkart onları, dışarıda süreceğiz ama çok dikkatli. Yine mi düştün? Ay burada düşüyorsan dışarıda düşünemiyorum Duru.
Ben de düşünüyorum.
Daha dizlik almadık sana ama.
Ne?
Dizlik almamız lazım. Dirsek için gerekiyor. Kask gerekiyor değil mi?
Evet.
Yoksa çok tehlikeli.
Evet.
Hadi bakalım.
Ah buldum.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşça kalın.